Bir günlük takipçimle vakit geçiriyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir sürü takipçim var. Daha on bir istek var. Onları nasıl kabul edeceğim bilmiyorum. Evet, sizlerle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Lezzetiyle kendinden geçmek demek. Lezzetten gözünün hiçbir şey görmemesi demek. Her ısırıkta bulutların üstünde olmak yok.
Evet, bakalım.
Ayaklarının yerden
Zeren bana herhalde bir şey vermiyor.
tadıyla kendinden
Aa, yarış tavşanı.
Hadi sen de
Ona göre ne versem? <clears throat> Siyah tek boynuz at. Evet, almak isterim. Ama istemedi herhalde. Boş ver. Rica ederim. Biz prensesi bir video çekmiştik.
Artık ödemeyin. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'yla konforunda tatil yaşayın.
<clears throat> Mina isim Sıktay
Yeni nesil tabu ödeme mülk sahibi ömür boyu tatil yapın.
Soyadı.
dört yüz kırk dört üç yedi yüz yetmişi hemen arayın.
Hmm.
Her sene tatile para ödemeyin.
Mina isim yok. Ay çok kafam karışıyor. Hmm, kış köpeği diyorum. Sana bunu versem. Kabul eder misin? Eder misin? Hı. <gasps> Prenses bana bunu veriyor. <gasps> Arkadaşlar, inanamıyorum. İlk defa bir takipçim bana bunu verebilir mi? Sorabilir misiniz? Verebilir mi?
Pervari'deyiz şu an. Boğaz Vadisi görüyorsunuz. Hemen komşu iller Şırnak, Hakkari, Van, Bitlis. Oldukça dağlık bir alandayız.
Prenses koyacağım adını.
Muhteşem. Pervari demek Pervari
Adını prenses koyacağım. Çok sevdim.
Hatta dağ yamacında kurulmuş bir ilçe.
Prensesim.
Her ne kadar buralı olsam da ben de sizler gibi ilk defa göreceğim, şaşıracağım ve hayranlığımı dile getireceğim.
Prensesim.
Haydi hep beraber güzellikleri. Haydi bakalım.
İnanamıyorum arkadaşlar. Bana bunu... <gasps> Doktor bana istek attı.
Tabii ki e, olmazsa olmazı Pervari balını, bal, Pervari balını konuşacağız.
Çıkacağım. Bir şey vermiyor. <gasps> Mina bana bunu verdi. Bir dakika.
Bu öyle sıradan bir bal değil, valla memleketimde söylüyorum.
<gasps>
Her fırsatta bunu dile getiriyorum. Bu her taşında çiçekleri kokudan hissettiğimiz,
Teşekkürler. Teşekkürler.
Evet.
her damlasında doğanın sırrı olan, ay bu gıcık niye tutturdu?
Tabii.
Bir kaşık bala ihtiyacım var galiba. Resul Asan yanımızda.
Evet. Pervari Hasan'dır. Karansular balı. Tescili bin dokuz yüz seksen beşten beri, yıllardan beri bütün Pervari halkı genelde bu işi yapıyor.
<gasps> Teşekkürler.
bin dokuz yüz seksen beşten beri ben ve çocuklarım bu işi yapıyoruz.
Sizin babanız da
Ben bu kadar mı ünlü oldum?
Pervari üzerinin bütün Pervari malzemeler biz yapıyoruz.
Bu kadar mı ünlü oldum ben arkadaşlar?
Hem bütün arı malzemesi olsun, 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 bütün malzemeler.
Ay alacağım. Şaka yapıyorsunuz.
Sağ olasın bu işi işletince Başkanımız belediye başkanımız olsun, Siirt valimiz olsun, sağ olsun olsun, her alanda.
Bana takipçim verebildi, verebilir mi? Aa, bunu kim vermişti?
Genelde Pervari balı zaten kendi başına bir marka.
Bunu kim verdi?
Ee, Osmanlı'dan beri bu marka Türkiye'de var.
Kim verdi?
Yani Türkiye'deki bankaları olmadan bu marka.
Ya bak yine unuttum kim verdi ya.
E, bu değişik bir marka.
Peki nedir bu Pervari balının diğer ballardan e, ayıran özelliği ne?
Görmedim de. Ben o prensesi tekrardan video çekeceğim arkadaşlar.
Pervari balı, Pervari balı yani hepsi arı üretiyor. Arı üretim bal yok Pervari'de.
Zokta'yı alacağım kucağıma. Ay yanlış yanlış yaptım bir dakika.
Ve eğer bir Pervari balı
He Mina verdi Mina.
gidiyorsun, e, millet diyor batıda diyor daha yeni bal yedim.
Durun.
Değil mi?
Daha yeni bal yedim. Yani gerçekten Pervari balı yemeden baldan anlamıyor.
Beni
Yani ben bunlar da dedim ya Pervari'de bir bal yok ki Pervari'de hep bal hakkı.
şurada dans edeceğiz.
Bütün ballar
Bütün balı hakkında kendi balı kendi yapıyor yani.
Böyle güzel bir giyinelim.
Peki bu Pervari balı ne yapıyor insan vücuduna? En çok neye iyi geliyor sizce?
Pervari balı yani derde devamdır
<gasps>
Her derde deva.
yani.
Abi bu balı ne zaman yiyor pervariler? Sabah kahvaltısında mı, öğlen mi, akşam yemeğinde mi?
Valla genelde bizim pervari balı normalde sofradan ziyade ilaç niyetinden insan yatarken bir kaşık yemesi lazım, kalkarken de bir kaşık yemesi lazım. İlaçtan daha artı.
Yani kandırdı biraz.
Çünkü bu arı bu çiçekte Yani o yüzden yani pervari balı sadece sofradan alınacak bal değil.
Yani teşekkür ederim.
Aynı zamanda hem bal yiyorsun hem aynı zamanda vitamin alıyorsun, ilaç alıyorsun.
Ee, ben bunu yanıma alsam diyorum.
Gerçeklik pervari balında şifa var yani.
Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ama mesela
Hoşça kalın.
sofraya.